Abi bizim milyoner olmanın şeyleri çok güzeldi ya.
Hocam evlenmek üzere olduğumuz bir kızdan ayrılıp onun ablasıyla evlenmek nasıl olur acaba?
E, güzel değil, çirkin olur o. Çirkin. Hoş geldiniz.
Yeni evliyken eşim bana orucumu yedirdi zorla. Onu ben mi tutmalıyım kendimi?
Nasıl ya?
Abla sen onu nasıl hatırlıyorsun ya?
Ya hatırlamasını hatırlar da bunu nasıl söylersin ya?
Call of Duty oyununda zombi öldürmek günah mıdır?
Al işte.
Oyunda.
Ben onun saçlarını çok s**tim için uzattım bu kadar, peygamberlerimiz saçını uzatmış diye günaha girmiş olabilirim mi?
Ama çok uzatmışsın.
Minecraft diye bir oyun var. Onda domuz domuz öldürüp etini pişirip yiyorlar. Ben de öyle yapıyorum. E, onu yemek haram mı?
Allah'ın verdiği bir cilde enjekte etmek veya herhangi bir vücut
Ablacığım keşke yaptırmadan önce sorsaydın.
Ama ben sana bir şey söyleyeyim mi? Sen bu taraf bu halde sırata git, Allah der ki zaten benim böyle bir kulum yok, bu kim? <laughs> Şu geldiğin hale bak. Seni Allah tanımaz ki.
Evet evet.
Evet.
Hayır abla yaptırmadan önce sorsaydın.
Ee, dinen günah mı hocam?
Yok,
Hayvanlar oruç tutar mı?
Yani Türkiye'de ünlü Acun Ilıcalı gibi. Acun Ilıcalı yani. Ay, kaçırdım ağzımdan. Onun kalbinde hissetmesi için ne yapmam gerekiyor? Böyle bir dua var mı İslamiyet'te? Acun Ilıcalı'nın kalbinde beni hissetmesi için, onun için yaptıklarımda yani hissetmesi için bir dua var mı İslamiyet'te?
Allah yardım etsin.
Allah Ac- Acun'a yardım.
Size bir sorum olacaktı.
Buyurunuz.
Ee, benim kaşlarım kalındı. Ee, şekil verdim.
Oğlum bu şey değil mi ya? Toparlıyorum. Değil.
Harbi ona çok benziyor ha.
Bu sizce caiz mi?
Değil.
Beşiktaş taraftarıyım.
<laughs> Eyvallah.
Ve bu arada bir amcayım. Ee, abimin oğluna ben e, doğumhanenin kapısında ezandan önce Beşiktaş dedirttim.
Allah bağışlasın. <laughs>
Ee, Bir de şöyle bir şey var hocam.
Evet.
Ee, babam e, çocuğa Allah dediği zaman tepki
Ne dönüyor?
Niye Allah diyor? Ananı sikeyim ben solun devamını
Bir daha bak şurasını bir de dinleyin şurayı.
Bir şey var hocam. Ee, babam e, çocuğa Allah dediği zaman tepki vermiyor ama ben Beşiktaş marşında coşturabiliyorum. Bunun vebali benim.
Korkularımı yenmek için ne söylemeliyim?
Ne tür korkuların var senin? Neden korkuyorsun?
Kötü rüyalar görüyorum.
Kötü rüyalar. Mesela ne görüyorsun rüyanda?
İki gün dina...
Şöyle yaklaştır.
İki gün dinozor gördüm.
İki tane dinozor gördün.
Gerçek sandım.
Ne zannettin?
Gerçek.
Ha, gerçek zannettin. Ama sen çok dinozor izliyorsun. Doğru mu? Yani te televizyonda...
Sizi de izliyorum.
Beni izliyorsun. Ben de...
Selamünaleyküm hocam. Benim adım Azra Sena. Ee, benim size bir sorum olacaktı. Ee, uzaydaki astronotlar nasıl abdest alır?
Abi kafayı yiyeceğim. Üç kere ağza, üç kere buruna ya. Orada da üç kere havaya. <laughs> Üç kere...
Ya abi.
Üç kere havaya, üç kere buruna. Of. Of. Tövbe estağfurullah.
Olabilir.
Eşim başımı örtmeyi istemiyor. Ben de isteyeyim. Diyor ki burada böyle edersen diyor, o bir dünyada hakkı helal etmem diye. Ne diyeceğim buna?
Of abi, bizim insanımız gerçekten doğal hali çok komik bizim insanımız.
Ey gidi Anadolu İrfanı be.